İşte bebeğim için süslemeler geliyor. Arabam dünyanın en güzel arabası olacak. Pembe benim en sevdiğim renk. Onlarla aynaları ve diğer her şeyi süsleyeceğim. İşte böyle pembe ona çok yakışıyor. Kalpleri böyle yapıştıracağım ve kulakları yukarıya koyacağım ve kırmızı dudaklar, lüks kirpikler güzelliğimi daha da parlak yapacak.
Hey!
Vay be, bak Lily ne yaptı. Durun kızlar, peki ya ben? Aferin Lily, araban çok yumuşak oldu. Ve güzel. Ah, teşekkürler. Gördün mü Mike? Hiç de bile kimin kim olduğunu göreceğiz. Ben de kendime mücevher falan sipariş edeceğim. Vay be, harika. Tam zamanında geldiniz. Bakalım burada ne varmış? Ha, siyah boya. Tam yeriken. En iyi renk tabii siyahtır. Arabaya Lili'nin çenesi düşecek şekilde boyayacağım. Harika. İşte bunu anlıyorum. Sırada ne var? Ah, biliyorum. Bu yangın çıkartmalı arabamı unutulmaz yapacak. Ve altın dikenler onu cool yapacak. İşime bakın. Vay be, bu bir bomba dostum. Ha, duydun mu Lili? Ne? Rüyanda görürsün. Daha bitmedi. Arabama ne yapsam acaba? Aha tabii ya. Salonu süslememiz gerekiyor.
Okay.
Şimdi internetten ihtiyacımız olan her şeyi sipariş edeceğim. Vay be, işte geldi. Burada çok fazla şey var. Yaşasın pembe kılıflar ve bu sevimli koltuk başlıkları arabam için çok güzel olacak. Marktaki gibi değil. Güzellik yapmak ne kadar güzel. Pembeye bayılırım. Direksiyonum yumuşacık olacak. Böylesi daha rahat. Tamam, ne dersiniz? Birkaç detay doğru atmosferi yaratacak ve bu oyuncaklar benim yeni arkadaşlarım olacak. Artık her zaman benimler. Bu mucize değil mi? Harika oldu. İşte böyle. Bunu nasıl başardın Lily, bayıldık. Burada parti verebilirsin. Vay be, Lily ne yapmış? Yine kazanıyor. Ne yapsam? Buldum. Ben de salonu süsleyeceğim. Ne kadar güçlü zincirler. Elimin altında olmaları iyi bir şey. Mükemmel. Ayrıca başka bir kafatasım da var. Onu en göze çarpan yere sabitleyeceğim. Bir şey eksik. Daha büyük bir kafatası. Müthiş. Çok mutluyum. Geri kalan tek şey havalı kılıflar takmak.
Amen.
Of Lily, yarışacak birini bulmuşsun. Beni yenemezsin. Her şey hazır arkadaşlar. Şüpheniz olmasın.
Vay be, müthiş bir yer. Bu da ne böyle? Olamaz. Vay be, Mike'ın arabası çok güzel. Hey Mike, seninle görüşebilir miyim? Daha neler? Aa, sıkıcı. Başka ne düşünsem? Tabii ya, şimdi güzellik salonumu düzenleyeceğim. Bagajda kullanışlı bir spoiler olması ne kadar güzel. Buraya koyacağım ve parıltılarla süsleyeceğim. İşte böyle. Şimdi istediğim zaman harika bir makyaj yapabilirim. Acele edin arkadaşlar. Nasıl olmuş? Vay be, harika bir fikir. Tabii ki. Mike'ın böyle bir şeyi yok. Vay canına, bunu nasıl düşündün? Neyse, ne yapacağımı biliyorum. Benim de havalı bir şeyim var, baksana. Ben Lily'den daha iyisini yapacağım. Sadece bir salon değil, 100 kat daha havalı. Sorun yok. Şık zincirlerim nerede? İşte burada. Vay be, orada ne yapıyor? Bu kadar kolay pes edeceğimi mi sandın? Çok beklersin. Benim de havalı oyuncaklarım var. Ve hatta jelibon gözlerim var. Ne dersiniz dostlar? Kendinize bir kola alın. Michael misafirisiniz. Aa, beklemiyordum. Teşekkürler Mike. Rica ederim. Gördün mü Lily, sevdiler. Bunun henüz bir anlamı yok. Havalı arabam için ciddi bir güvenlik veya güvenlik görevlisine ihtiyacım var. Rahatına bak dostum ve gözlerini dört aç. Buna ihtiyacın olacak. Bir süreliğine gideceğim. Benim arabamın da korunması gerekiyor. Benim bir köpeğim olması iyi bir şey. Yürüyüşe çık tatlım. Şimdi annen her şeyi hazırlayacak. Senin için böylesi daha iyi olacak. Aa, baksana bin ve iyi bir güvenlik görevlisi ol. Çantamı tut, tamam mı?
I've got it.
Şuna bak. Bu köpek mi? <laughs> Çok komik. Ne keşif ama. Çalacağım şunu. Hadi işimize bakalım. Bu köpek daha büyük. Aa, hadi gidelim. Havlama duyuyorum. Bir şey olmuş. Hayır. Olamaz. Çantamı Çalındı. Bebeğim, başaramadın. Aa, aferin dostum. Aa, pembe çanta. Lili, bu senin mi?
Hey!
Evet, teşekkürler Mike. Rica ederim. Yardım ettiğim için sevindim. Çantamı yerine koyacağım. Daha iyi korun bebeğim. Harika bir fikrim var. İlginizi çekti mi? Buraya bakın. Burada PlayStation'da oynayacağım.
Amen.
İşte böyle.
Oh, really?
Ve oturacaklar geliyor. Şimdi her şey hazır. Bu harika bir fikir Mike. Sana katılabilir miyim?
Okay.
Tabii arkadaşlar. Bu çok eğlenceli ve heyecanlı. Ne? Herkes Mike'la mı oynuyor? Oo, tamam. Şimdi onu göstereceğim. Bende hayal bile edemeyeceği şeyler var. Herkes bir anda PlayStation'ı unutacak ve bana koşacaklar. Dirseklerini ısır Mike.
Amen.
Bu mükemmel parti için bir set. Ay, şimdi delirecek. Kendim bile şoktayım. Ne güzel bir top. Onu buraya asacağım. Süslemeler ve parlayan lambalar kaldı. Hadi bakalım. Havalı şarkı. Bunu duyuyor musunuz? Lili'nin partisi var. Çabuk gidip bakalım. Nereye gidiyorsunuz peki ya oyun? Harika bir parti Lili. Aa, Mike orada yalnız başına. Onunla oynayacak kimsesi yok. Onu buraya çağırmalıyız. Mike.
What?
Partiye gelmek ister misin? Oo, tabii. Sen oynamak ister misin? Evet. Teşekkürler. Hadi bakalım. Çocuklar acele edin. Ne aldınız?
Interesting.
Bu balık ama lollipop içinde mi? İğrenç. Angie de kocaman bir tane almış. Stephanie, sende daha küçük bir var. Ama içindeki akrep mutlu etmiyor sizi. Peki Bobby'de ne var? Vay be. Herkesten daha şanslısın. Küçük bir şeker ve küçük bir böcek.
Yes.
Herkesin mutlu olmadığını görüyorum ama başlamalısınız. Bobby ilk olmalı. Hadi bakalım. Şimdi deneyeceğim. Görünüşe göre tadı o kadar da kötü değil. Oh, hayır. Bu ne böyle? Arama. Aa!
Berbat. Stephanie şimdi sen. Benim sıramın geleceğini biliyordum. Ne kadar iğrenç. Kim bir akreple bu lollipopu mahvedebilirdi? Aslında çok lezzetli bir lollipop. Daha fazlasını istiyorum. Stephanie, yerinde olsam bu kadar acele etmezdim. Çok lezzetli ama.
Delicious.
Bu çok iyi. Bir dakika. Akrepi yedim. Lütfen yardım edin. Isırdı beni. Burnum. Hayır. Ne gülüyorsunuz ya? Angie, sen kaldın sadece. Ben mi? Hayır, neden en büyük şekere sahibim? Balıkla mı? Tamam, denemeliyim. Ama lollipop gerçekten çok lezzetli. Stephanie, bir fikrim var. Hadi oynayalım. Harika. 100 tane yeni fotoğraflar. <laughs> Havalı.
Hey,
Stephanie, uyudun mu? Uyan. Kızma ama Angie zaten kendi şekerini yemekten bıkmış. Biliyorum. Artık lollipopu paramparça edeceğim. O zaman onu yiyebilirim. İşte bu. Baksanıza, lezzetli lollipop. Leziz. Ben bitirdim. Peki ya balık? Hayır, balık olamaz biliyorsunuz. Ondan nefret ederim. Berbat. Şimdi kusacağım. Kendimi tutamıyorum. Bence balık yerken çok komik kıvranıyorsun. Gerçekten o kadar berbat mı? Harika bir fikrim var. Uzun süre balık yemek istemiyor. Bu yüzden 2 saniyede bitireceğim. Hepsi bu kadar. Hadi kirmikleri alın. Ay, özür dilerim Stephanie. Gerçekten bilerek yapmadım. Acıdı mı? Bu sefer ne aldınız? Stephanie, çabuk aç. Vay canına, bu bir Twix. Ne kadar havalı. Peki ya Angie ne aldı? Çok daha şanslı. Çünkü bu küçük Twix. Ya Bobby ne aldı? Çabucak aç. Vay canına, kocaman bir Twix. Bu büyüklükte olduğunu hiç düşünmemiştim. Ne kadar havalı. Ama önce kim başlayacak? Kızlar, hadi üzülmeyin. Angie ilk başlıyor. Tamam, sorun değil. Her şeyi çabucak yiyeceğim. Yine de benim harika bir fikrim var. Böyle küçük Betty Fix'i sadece cımbızla yiyebilirim. Bu şekilde kirlenmeyeceğim ve oldukça rahat olacak. Çok lezzetli.
Bobby, belki sen devam edersin. Seve seve. İlk kez böyle kocaman bir çikolata yiyeceğim. Vay canına. Aa, ışıkları kim kapattı? Bobby, ambalajı atma böyle. Ah, çok lezzetli. Ah, inanılmaz derecede lezzetli. Ah, Bobby, daha dikkatli olmalısın. Ne diyorsunuz? Bence çikolatanın kulaklarını tıkadığını düşünüyorum. Ama bu çok lezzetli. Ah, çok doydum. Ah, üzgünüm kızlar. Gerçekten istemedim. Ne? Şimdi ikinci çubuğu da yememi istiyorsunuz? Tamam. Ama karnım zaten çok dolu. Oh, vay canına, bir fikrim var. İşte burayı izleyin. Buraya bakın. İşte atıyorum ve yakalıyorum. Şimdi her şeyi iyice içeri itmemiz gerekiyor. Oh, hayır. Boynum. Kızlar, bunu görüyor musunuz? <laughs> Bobby, sen bir zürafaya benziyorsun. Tamam, bununla başa çıkmak için zamanım yok. Hala kendi çikolatam var. Şimdi tam da onu yiyeceğim. Ama harika bir fikrim var. Bobby bak. Ben bir hayvanım. <laughs> Çikolatalı dişlerim var. <laughs> Çok komik değil mi Angie? Ben de çok komik, seni yiyeceğim şimdi. Tamam. Çikolatalarla fazla oynadım. Şimdi yiyebilirim. Nefis. Peki ya bu? Ha, bu da lezzetli. İkisi de lezzetli. Bu sefer kim şanslı? Hadi öğrenelim. Vay canına, Angie açtı. Ne var orada? Küçük bir kemik mi? Peki ya Stephanie'de ne var? Vay canına, karpuz. O zaman Bobby ne aldı? Vay canına, kocaman bir karpuz. Stephanie, ilk sen olacak mısın? Seve seve. Şimdi tatlı bir karpuzun tadına bakacağım. Ne kadar lezzetli. Aa, çok tatlı. Karpuza bayılırım. Bu yüzden çok zamana ihtiyacım yok. Peki çekirdekleri nereye koyacağım? Bobby, çekirdekleri neye koyacağımı bilmiyorum. Bir şeyler düşün. Sorun değil. Buraya basabilirim. Vay be Stephanie. Makineli tüfek gibi tohumlarla ateş ediyorsun. Süper. Vay canına. Karpuzum. Ay, içinden bir şey düştü. Aa, bu şeker. Şimdi tadına bakacağım. Vay canına, ne kadar havalı çikolatalı şekerler. Bayıldım. Hepsini yemeliyim. Peki karpuz neden yapılmış? Bir parça denemeliyiz. Bu çikolata. Bu şimdiye kadar yediğim en lezzetli karpuz. Oh, biraz kirlendim. Ama sorun değil. Kim kaldı? Angie. Tabii ki ben. Ama bunu nasıl yiyeceğim? Böyle çiğnemeye çalışacağım. Ne olacak? Hiçbir şey. Aa, biliyorum.
Peki ya onu dikersem?
Let's go!
Bu bir karpuz tohumu. Yani karpuz büyümeli. Ah, yanımda bir bahçıvan kostümü ve boş bir toprak kabım var. Şimdi böyle içerine koyacağız. Ah Ence, şimdi çocukları gömeceksin. Ah, özür dilerim. Neredeyse bitirdim. Şimdi bir tohumu ekip gömeceğiz. Şimdi biraz su döküyoruz ve bekliyoruz.
Awesome!
Tamam. Bir şeyler oluyor. Ah, anlamıyorum. Vay be. Bu karpuz bu kadar çabuk büyüdü mü? Vay canına, bunu beklemiyordum. Şimdi onu yiyeceğim çünkü o benim için. Ben de tam da karateye yeni kaydolmuştum. Şimdi becerilerimi test edelim. Ah, işte bu harika. Teşekkürler. Şimdi eğleneceğiz. Nefis.